Bir gün Nasrettin Hoca oğluyla beraber köye doğru yol alıyor. Oğlu eşeğin üzerinde, kendisi de eşeğin yanında yürüyorlar. Yavaş yavaş tın tın gidiyorlar köye doğru. Bu sırada başka bir köyden geçiyorlar. Orada oturan insanlar Nasrettin Hoca'yı ve eşeğin üstündeki oğlunu görünce konuşmaya başlıyorlar kendi aralarında. Ya şu çocuğa bakar mısın? Eşeğe binmiş, yanında o koca ihtiyar adam perişan bir halde yürüyor. Devir değişti azizim. Artık görüyor musun bu hallere düştük. Nasrettin Hoca bunu duyuyor. Diyor ki oğlum sen in, ben bineyim eşeğe. Sonrasında bir süre daha yol alıyorlar. Kendisi eşeğin üzerinde, çocuk yanında yürüyor. Bu sefer başka insanların yanından geçince insanlar yine kendi aralarında konuşmaya başlıyorlar. Şu acımasız bencil adama bakar mısın? Çocuğu yanından yürütüyor da kendisi eşeğe biniyor. Utanmıyor bir de. Nasrettin Hoca bunu da duyuyor. Tamam oğlum diyor, gel diyor. Sen de yanıma bin. İkisi birlikte eşeğin üzerinde yollarına, köye doğru yollarına devam ediyorlar. Yine başka insanların yanından geçerken insanlar yine kendi aralarında konuşmaya başlıyorlar. Şu acımasızlara bakar mısın? İki kişi bir eşeğin üstüne binmişler. Eşeğin beli kırılacak neredeyse diye. Nasrettin Hoca bunu duyunca oğlum demiş in aşağı in. İkimiz de inelim, eşek tek başına gitsin biz de yanında yürüyelim diye. Yollarına devam ederken yine başka insanların yanından geçiyorlar. Başka insanlar yine konuşmaya başlıyor. Ya şu enayilere bakar mısın? Eşek boş gidiyor, kendileri de yanlarında yürüyor. Bu kadar da enayi olunmaz diye. Tam Nasrettin Hoca burada dayanamıyor artık. Oğluna diyor ki oğlum bak diyor, herkes kendi kafasına göre bir şey diyor. Onları dinlersen, onları umursarsan hiçbir şey yapamazsın. Ne işi biliyorsan, ne biliyorsan onu yapacaksın demiş. İçinde yaşadığımız dünyada isteyen herkes diğerleri hakkında istediği şeyi maalesef ki konuşabilir. Bunu engellemenin bir yolu yok. Bu konuşulanlar bazen olumlu olabilir, bazen olumsuz olabilir. Bazen doğru olabilir, bazen yanlış olabilir. Birisi senin hakkında olumsuz konuşuyorsa bazı insanlar bunu hiç takmaz, umursamaz bile. Bazı insanlar da geceleri uykusu kaçar. Bana niye böyle dedi, benim hakkımda niye böyle düşünüyor gibi. İşte bu videoda sana diğerlerinin senin hakkında düşündüğü, söylediği şeyleri umursamaman için bazı yöntemler, bazı teknikler anlatacağım. Dedim ya, bu dünyada isteyen herkes istediği şeyi konuşabiliyor. Ama bu şu demek değil. Birisi sana olumsuz bir sıfat söylediği zaman ya işte sen sıkıntılısın, sen problemlisin, sen aptalsın, sen çirkinsin. Bunu söylediği zaman bunun doğru olacağı garantisi yok. Bunun seninle ilgili olacağı garantisi yok. Şimdi şöyle düşünelim. Ben bu dünyada herkesin bir hikayesi olduğunu düşünüyorum. Ve bu hikaye iyi şeyler, kötü şeyler, hayatta yaşadığın travmalar, sevinçler, güzel anlar, olumsuz deneyimler, birçok şey aslında bir harman oluşturuyor ve seni bu noktaya getiriyor. İşte senin de bir hikayen var. Bir insan senin hikayeni, geçtiğin yolları, yaşadığın acıları bilmeden senin hakkında bir şey söylüyorsa aslında ne söylüyorsa eksik kalacaktır. Bu sebeple seni tanımadan, yeterince bilmeden birisi bir şey konuşuyorsa burada hemen devreye şunu almak lazım. Ya beni tanımadan konuşuyor. Ezbere konuşuyor sanırım. Bundan dolayı onun söylediği şeyi Çok da ciddiye almamak gerekir diye düşünüyorum. İş yerinde beraber çalıştığım bir arkadaşın yanına geldi ve şunları söyledi. Ya Ayşegül sen bunları nereden aldın yani? Çok mu arıyorsun yani? Zevkine hayranım valla, ne acayip giyiniyorsun sen. Şimdi burada sen o arkadaşından bu sözleri duyduğun zaman dünyanın başına yıkıldı. Ya ben sanırım bu işi beceremiyorum. Ben para harcıyorum giyinmeye ama sanırım hiçbir şekilde uyduramıyorum. Sanırım ben zevksiz bir insanım. Ne yaptı? Karşı taraf sana bir şut attı. Sen bütün topu, bütün suçu, bütün ağırlığı kendi üzerine almış oldun. Hemen böyle bir noktada durumu durdurup, bu sahneyi durdurup olaya farklı bir gözden bakmamız lazım. Şimdi sen iyi ya da kötü giyiniyorsun. Ama böyle bir üslupla, böyle bir yaklaşımla birisi sana gelip böyle bir şey söylüyorsa burada aslında farklı bir niyet vardır. Şimdi karşı tarafı bir değerlendir bakalım, ne kadar iyi niyetli, ne kadar yapıcı eleştirileri var, gerçekten amacı ne? Bunu söylerken nasıl bir kazanım ya da sana nasıl bir fayda sağlamak istiyor? Yoksa amacı senin moralini bozmak mı? Eğer burada amaç morali bozmak gibi bir noktadaysa niyette bir problem vardır. Ben böyle durumlarda birisi bana böyle bir yaklaşımla geldiği zaman her zaman niyete bakarım. Karşıdaki insanın niyeti hakkında az çok bir bilgim de vardır. Çünkü insanlar birden değişmez. Kötü niyetli bir insan muhtemelen önceden de birkaç kötü niyetli şey yapmıştır, söylemiştir. Ve Ahmet bana diyor ki Beyhan sen şöylesin, sen böylesin, ama ben Ahmet'in niyetini biliyorum. Ahmet pek de iyi niyetli bir insan değil. Böyle olunca Ahmet'i derim ki Ahmet yine kendi içinde bir şeyler kurgulamış, benim canımı sıkmaya çalışıyor. Böyle olunca ne yapıyorum? Topu göğsümde karşılamıyorum. Sıkıntıyı orada bırakıyorum. Bu Ahmet'in sorunu. Benim kıyafetimle hiç alakalı değil. Ayşegül de istediğini giyinirse giyinsin. Dünyanın en iyi e, moda danışmanlarıyla çalışırsa çalışsın, o ona onu söyleyen insanı değiştiremeyecektir. Çünkü onun derdi başka. Onun derdi kıyafetle değil, onun derdi seni üzmekle ilgili. Diyelim ki birazdan aşağı ineceğim, yoldan birisini çevireceğim. Gel dostum gel, gel diyeceğim. Adam diyecek ki bana hayırdır, niye çağırdın beni? Diyeceğim ki sen aptalsın, sen geri zekalısın. Şimdi ben istediğim bir şeyi adamı hiç tanımıyorum. Daha önce hiç görmemişim. Onun hakkında hiçbir fikrim yok. Diyorum ki sen aptalsın, sen geri zekalısın. Burada ben tamamen aslında kötü niyetlerle yola çıkmışım ve ne dediğimi bile bilmiyorum. Karşı tarafa böyle bir hakarette bulunuyorum. Olayın bakış açısını bir değiştirelim. Yoldan birisi sizi çağırıyor, gel gel dostum diye. Siz onun yanına gidiyorsunuz, hayırdır ne var diye. O insan size diyor ki aptalsın sen, geri zekalısın. O adamı daha önce hiç tanımıyorsun. Ve o an üzülmeye başlıyorsun. Ya sanırım ben aptalım. Bak bu adam bile anladı ben yoldan geçerken. Tanımıyor ama anladı beni. Şimdi olayı bir düşünelim. Bu biraz garip geldi değil mi bu senaryo sana? Düşünsene, seni tanımayan bir insanın sana söylediği şeyi ne kadar umursarsın?
Aslında günlük hayat içinde de diğerlerinin senin hakkında söylediği şeylerin birçoğu böyle. Seni gerçekten tanımadan konuşuyor insanlar. Senin neyi neden yaptığını da pek bilmiyorlar ama ne yapıyor? Kendi içindekini aktarıyor. Kötü insanlar için, kötü niyetli insanlar için diğerleri boş bir çerçeve gibidir. İçini onlar doldurur. Sen ne yaparsan yap dediğim gibi onları mutlu edemezsin, memnun edemezsin. Bir insanın içi iltihap doluysa, kötü niyet doluysa gördüğü her çerçeveyi kötü şeylerle doldurur. Sen dünyanın en iyi insanı da olsan. Bazı insanlar için de diğerlerinin onayı, sevgisi, takdiri çok önemlidir. Onlardan, diğer herkesten gelecek en ufacık bir olumsuz bildirimde, olumsuz yaklaşımda bu insanların içinde fırtınalar kopar. Alarmlar çalmaya başlar. Aman Allah'ım, birisi beni sevmiyor, birisi benim hakkımda olumsuz düşünüyor. Ama onay bağımlısı olan insanların kaçırdığı bir şey var. Herkesin onları sevmesi mümkün değil. Herkesin seni sevmesi mümkün değil. Böyle bir istekle yola çıkarsan eğer, düşünsene herkesi memnun etmeye çalışıyorsun. Okulunda, iş yerinde, ailende herkes senden bir şeyler istiyor ve sen her seferinde değişiyorsun. En başta anlattığım Nasrettin Hoca olayındaki gibi herkes farklı bir şey bekleyecek. Peki sen neredesin? Senin karakterin nerede? Senin kişiliğin nerede? Sen kişiliksiz bir insan değilsin. Senin de bir bakış açın var. Senin de hayattan istediklerin, beklentilerin var. Ama sen diğerlerinin düşüncelerine o kadar bağımlı olmuşsun ki en ufacık bir olumsuzda içinde bir kriz çıkıyor. Ve o kriz senin için dayanılmazmış gibi geliyor. Ben de diyorum ki bu kriz dayanılır bir kriz. Eğer böyle bir şey olursa, etrafından bir olumsuz geri bildirim gelirse, o krize, içindeki o işleri düzeltme, onun gönlünü kazanma, sevgisini kazanma isteğine karşı birazcık karşı koymalısın. Bu krizi birazcık bekletmelisin. Ne kadar bekletirsen, ne kadar içindeki o insanları memnun etme isteğine karşı koyarsan diğerlerinin senin hakkında hem düşündüklerini çok fazla umursamazsın hem de onların sevgisini kazanmak gibi saçma sapan bir yola girmezsin. Yakın zamanda bir danışanım bana kendi yaşadığı bir olayı anlattı. Beraber çalıştığı bir arkadaşı onun çalıştığı proje hakkında çok olumsuz bir yorum yapıyor. Diyor ki sen böyle saçma şeylerle mi uğraşıyorsun? Ömrünü bu saçma şeyler için heba ediyorsun diye. Sonrasında bizim danışan bu konuda, bu durumda bir cevap veremiyor ama kafasına oturuyor. Sanki kalbine bir hançer saplanmış gibi hissediyor. Ve ondan sonraki günler boyunca durmadan bu konuyu düşünüyor. Aslında değer verdiği de birisi bunu söyleyen kişi. Ya bana niye böyle dedi? Niye böyle dedi? Niye böyle dedi? Uykuları kaçıyor geceleri. Durmadan bunu düşünüyor. Keşke cevap verseydim. Keşke ben de şunu söyleseydim. Keşke ben de bu konuda bir yorum yapsaydım diye. Ve bir hafta on gün sonra dayanamıyor. Bu arkadaşının yanına gidiyor. Diyor ki ya sen bana niye böyle dedin? Arkadaşı ya ben sana böyle mi demiştim? Hiç hatırlamıyorum diyor. Yalan yok ortada.
Arkadaşı o an söylediği şeyi laf olsun diye söylemiş. Çok da önemsememiş bile. Buradan şuna geleceğim. Sen diğerlerinin senin hakkında söylediği şeyleri o kadar fazla umursuyorsun ya. Ben şunu diyebilirim sana net olarak. Birçok insan kendi söylediği şeyi, senin hakkında kendi söylediği şeyi senin onu umursadığın kadar umursamıyor. Bazen insanlar laf olsun diye konuşuyor. O insanın kendisine vermediği değeri sen neden ona vereceksin? Şu anda kaç yaşındasın bilmiyorum ama zamanı birazcık ileri alalım senin için. altmış altmış beş yaşına geldiğini varsayalım. Evinde oturmuş cam kenarında, koltuğunda, o en sevdiğin koltuğunda oturuyorsun. Elinde kahven. Dışarı doğru bakıyorsun. Şöyle ufka daldın. Uzaklara bakarken geçmiş günler aklına geldi. O geçmiş günleri düşünürken şöyle düşünsene. Hep kaygılanmışsın. Başkaları senin hakkında ne diyecek? Başkaları senin için ne düşünecek diye. Bu kaygıdan dolayı çoğu zaman istediğin şeyi yapamamışsın. altmış bir altmış beş yaşındayken bunu düşününce içine ne gelir? Ben sana söyleyeyim. Şuranda bir sızı ve kocaman bir pişmanlık. Bir de şöyle bir şey var. İnsanlar hep konuşuyor. Sen ne yaparsan yap. Sen dünyanın en iyi insanı da olsan, en kötü insanı da olsan insanlar hep konuşacak. Hep olumsuz şeyler söyleyecek. Ama sen o olumsuz şeylere rağmen istediğin şeyleri yapmışsın. İçindeki gerçek senin sana söylediği şeyleri yapmaktan çekinmemişsin. O kahveyi içiyorsun ya altmış altmış beş yaşındayken o ağzına gelen o aldığın yudumun her tadını hissedersin. Geriye dönüp baktığında pişmanlık diye bir şey olmaz. Dersin ki iyi ki yaşadım, iyi ki böyle yaşadım, iyi ki diğerlerini umursamadım diye düşünürsün. İşte o noktayı düşünerek şu anı bir değerlendir bakalım. Hangisini tercih etmek istiyorsun? Çünkü insanlar her zaman konuşacaklar. Hiç durmadan konuşacaklar. Sen umursamamayı seçersen durum başka ama. Peki bu konuda sen neler yaşadın? Ne gibi tecrübelerin var? Diğer insanlar senin hakkında ne gibi şeyler söylediler bugüne kadar? Bunları yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere güzel insan.